Sistem dengede, sistemin en belirgin yanı denge. Her şeyde o denge var. Dönüp insana baktığınızda acaba bir dengesiz durum var diyecek gibi oluyorsunuz. Hayır, olamaz. Her şeyin dengede olduğu bir yerde insan dengesiz bir biçimde olamaz. O zaman nerede karşılanıyor bu denge dediğimizde ahiret gündeme geliyor.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın haber verdiği, sonra siz bize döneceksiniz ve biz size herkese ne yaptığını haber ver. فَاِلَيْنَا مَرْجِعُكُمْ فَنُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ.
Ki Allah
Karşılığını bulacak ve denge sağlanacak. Mazlum hakkını alacak. Bugün o ağlayan analar, sızlayan yavrular, o ortamda kasvet içerisinde yaşayan insanlar, Allah Azze ve Celle katında bunun hesabı ve karşılığı görülecek. Sadece yapanlar açısından değil, görüp de yapabileceği şeyler varken yapmayanlar açısından. Çünkü etraf bir dünya adı Müslüman olan yığınlarla, kalabalıklarla, evet, ve üstelik aynı ırktanlar.
seyirci kalanlar için.
Sadece dindaşı değil, aynı zamanda soydaşı olmasına rağmen sadece seyirci kalıp neredeyse elini çabuk tut ya bize de bu işkenceyi fazla yaşattın diyecek kadar bir arsızlık içerisinde bir tablo var yani.